Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu yeni bulduğum ülke yönetme oyunu ile karşınızdayım. Bugün bir senaryo gibi oynayacağımız bu oyunda 1936 yılında Adolf Hitler'in kurduğu Almanya ile oynayacağız. Yani anlayacağınız 2. Dünya Savaşı. Yani şurada başlık da var, görüyorsunuzdur. Evet, biz şu anda faşist Almanya olarak dünyamıza da başlayalım. İlk başta ordu bakımımızı %15'lik büyük bir arazi açalım. Daha sonra araştırmaya da %15'lik büyük araziler açalım. Hatta 16 oldu ama her neyse. Diğer kalanlarını 4'er puan. Eğer puanımız çıkışırsa biraz da 5'er puanı çıkartırız. 2 puanımız kaldı. Onu nüfus artmasına verelim ve ekonomi gelirleri verelim. Evet, ilk başta biz buranın üzerine hareketlenmeler yapalım. İlk başta neydi lan bu? Avusturya'yı fethedelim. Avusturya'mızı da bir kontrol altına alalım ki böylece rahat bir simgeye ulaşabiliriz. Oyunumuz bazenleri sıkıntı çıkarıyor. Yani o yüzden şey olabilir, dakikalar falan gidebilir. Hatta bazenleri oyunun şey yapma süresi de var. Bu yüzden. Naziler olarak ekonomimize bakalım. Bize hakaret edenlerimizin sayısı artmış. Türkiye bizde iyi geçiniyor. Vergileri artırıyorum. Araştırmayı da sonlayalım. Malları arttıralım. Tamam, şimdilik iyiyiz. Ekonomimiz iyi. Sen git. Facebook hesabımdan bir şeyler gelip duruyor. Evet. Türkiye gibi. Uf. Şunları şey yap. At, geç, geç, geç. Hepsini dinlemek zorundayız. Bu arada bizim müttefiğimiz biliyorsunuz. İlişkilerimiz 3 arttı. İlişkileri geliştirelim. Japonya'yı da müttefik edeceğiz bir dahaki bölümlerimizi. Hop. Ordu bas. Bas. Yine bas. Oradaki birliklerin hızlı gelmesi lazım. Çünkü savaşı çok fazla geç başlamak da istemiyorum. Yani 7. turda başlayacağız savaşa. Geç başlayacağız.
Her neyse, en azından bize de ordularımıza iyi oldu biraz. Tamam. Şimdi Avusturya'ya savaşımızı ilan ediyoruz. Müttefiğimizi çağırmayacağız. Şimdi biz şöyle yapacağız. 7000'lik ordu oraya, geriye kalanımız oraya. Şöyle bir hareket. Yani buna da stratejik hamle yapıyoruz. Savunma yapacağız. Şimdi oraya 5000'lik at. Oraya seni gönder. Sen o alana gir. O alanı sen gir. Bu boş kalan araziye sen gir. Pek işler de mümkün olduğu kadar da iyi gitmiyor. Şimdi biz ordularımızın tamamını hareket ettirelim oraya. Tamam, ilk günden Avusturya'mızı aldık. Önümüze gelen ülkeye saldıracağız. Faşist Almanya'mız olarak. Ve ben yeni bir seri daha yapacağım bundan sonra. Modern dünyada Türkiye oynayacağız. Daha sonra Kurtuluş Savaşı, daha sonra Modern Dünya Almanya, daha sonra İkinci Dünya Savaşı Polonya oynayacağız. Evet, bundan sonraki hedefimiz ise Çekoslovakya olacak. Bu dev gibi ülkeyi fethetmek zorlu bir seviye açısından olacak. 4 puan gelmiş. 2 ordu bakımına, 2 de oraya veriyoruz. Tamam. Çekoslovakya'ya da birazcık ordularımızı güzel bir şekilde yayalım. Belki ikinci bölüm Çekoslovakya'yı işgal ederiz. Hop. Ana para yetmiyor be. Tamamdır. Şimdi bir bakalım. Ekonomimiz %28. İyi değil. Berlin'imizde inşaat yapamıyoruz.
Ama Almanya'nın da kaderini bir yandan değiştirebiliriz. Hükümetin biçimini şekillendirme Almanya Cumhuriyeti'ymiş. Hükümet biçimini değiştirerek farklı şekillerde yönetebiliriz. Mesela demokrasi yönüne dönüştürerek demokrasiyle ülkeyi yönetiriz. Bize savaş yapanlara veya bize hakaret edenlere saldırırız. Monarşist bir şekilde oynarsak eğer Alman İmparatorluğu oynayacağız. Yani burada kendimizi konuşturacağız. Yani burada milleti sömürge yapacağız. Komünist olursak yanımıza Sovyetler Birliği'ni alarak büyük bir güç elde edeceğiz. Eğer faşist kalırsak büyük bir güçle savaşacağız. Hayır. Nazi Almanya'sını da yöneterek büyük bir iş başardık. Bunun gibi güzel bir yönetim biçiminde ülke de iyi oldu aslında. Şeyimiz kalmamış. Nüfus artışına verelim. Böylece daha şeyimiz olur. Nazi Almanya'sı kredi mi alsak yok. Çekoslovakya'yı İtalya ile saldıracağız. Buraya karşı hazırlık yaparız. Çin tarafı bayağı karışmış ha. Japonya, seninle ilişkileri geliştirelim ki güzel bir müttefik çıkartırız seninle. Sen kimleri sevmiyormuşsun? Filipinler, Çin Cumhuriyeti'ne hakaret edelim. Kop Çin Cumhuriyeti ile birazcık işleri bozuşalım. Sincan Uygur Özerk Bölgesiymiş. Selam Japonya. Şurası var. O mu? Çin Cumhuriyeti'ymiş. Avustralya falan. Britanya, Hindistan'ı da mı sevmiyorsun ya? Sevilmeyecek adam mıdır o? Evet. Burada da birliklerimizi eğitelim. Şimdi bizim işi sağlama almamız lazım. Bu yüzden ilk başta bence Çekoslovakya'yı değil de bu ara Avusturya'yı işgal edelim. Çünkü Çekoslovakya bizi zorlayacak bir güce sahip. Askeri erişimimiz için soralım.
Orduyu orada toparlayacağız. Daha sonra senle birleştirelim. Bir de izin ver. İzin verdin mi? Verdin. Sağ ol. Şimdi sizin sınırınızdan bizim oraya kadar getireceğiz ordularımızı. Yok. Biz böylece Macaristan'ı da bir kuşatma alanına çekeceğiz. Ve Macarlıları da böylece alacağız. İlk 10 dakikamız bitmiş bu arada. Askerimiz yeterliyse Macaristan'a da saldıralım, bitirelim. Uzun videolardan olacak. Hepsi yerli yerine alsın pozisyonlarını. Sen de al. Şimdi ordunun 5000'ini oraya gönder. Hadi git. Macaristan'a savaşımı vereceğim. Ve savaşı veriyorum. Eğer düzgün bir şey yapamazsak Macaristan'a, bu sefer İtalya'yı çağıracağız. İtalya'da bir şey yapamazsa o zaman bittik. Macaristanlılar sert atak. Oh. Sen git oraya. Sen oraya git. Senin 6000'liğini oraya gönder. Diğerin oraya. Ötekin oraya. Evet. Macaristan'da götürdük. Şöyle Macaristan'a karşı önlem alalım oradan. Çünkü arkadan toparlamak istemiyorum. Tamam. Macaristan'da bitti. Evet. Topraklarını alalım. Taleplerimizi gönderelim. Nazi Almanyası olarak Macaristan'ımızı da fethettik. Kendi sınırlarımıza katmış bulunmaktayız. O zaman Çekoslovakya'ya da sorunsuz gireceğimizi düşünüyorum. Son gelişimlerimizi de yapalım bir. Şimdi ordu bakımına verelim. İkisini de araştırmaya verelim. Bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı da sakınlıkla unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.